Bu şehre iki kötü fazla. Hello Nightmare'ın canını okumamız lazım.
Evet hayatım, doğru söylüyorsun. Hello Nightmare'ın canını okuyalım, tamam mı? Mahvedelim onu. Ama ne yapacağız, ne yapacağız, nasıl yapacağız bunu? Bize seni dövmesin, onu mahvederim.
Ne? Beni mi dövecek? Gelsin de dövsün bakayım. Hadi şimdi sana göstereceğim. Hokus pokus. Hop işte bu kadar. Gördün mü?
Granny aşkım, o da ne öyle, ne yaptın sen, nasıl bir şey bu böyle, nasıl?
Gördüğün gibi o şekil bir şey. Şimdi bineceğim içine. Hop.
Granny'ler bir plan yapıyor. Benim de bir plan yapmam lazım. Bu şehrin kötüsü ben olacağım. <laughs> Evet, kesinlikle ben olacağım, ben olacağım.
Benim. Bekle bakalım Hello Nightmare. Sen şimdi görürsün. Mahvettim seni. Çarpacağım sana. Kaçamazsın. Hop geliyorum. Tankla geliyorum. Hop bitti sen.
Heh, yaşasın be, P U B G oynuyorum. Evet hadi bakalım. Şurada gördüm oğlum seni, şimdi vuracağım. Bu el kesin var ya, on beş kilim var oğlum. Evet kesinlikle. He, lan ne oluyor lan, ne oluyor? Hı? Arkadaşlar ne oldu öyle? Ulan olaysız bir günümüz geçsin be. Olaysız bir günümüz geçsin. Ulan bir P U B G oynatmadınız be. Arkadaşlar sizce ne olmuş olabilir ya? Yorumlara yazarak beni bilgilendirirsiniz. Gerçekten çok mutlu olurum. Bu arada yorum yazan herkes de videoyu beğenip abone olmayı unutmasın. Bakın hala abone olmayanlar var. Görüyorum orada. Gizli gizli video izliyorlar. Hemen abone olsunlar. Hadi in bakalım. Evet arkadaşlar, yorum yapıp videoyu beğenip abone de olduysanız şu işi bir araştıralım bakalım ne oluyor ya. Bu sesler de ne sabah sabah. Lan onlar, onlar da ne? Aman Allah'ım. Herobrine zengin noob. Lan neler oluyor burada? Bir dakika, bu da kim? Lan Hello Nightmare.
Aa, ne kadar garip fakir, nasıl tanıdın onu?
Lan niye tanımayayım ya, Allah Allah, ne oldu burada böyle, ne olmuş bu zavallı Hello Nightmare'a?
Yani çok da zavallı değil fakir.
Saçma sapan konuşmayın, görmüyor musunuz? Yaralanmış, Allah Allah, kim yaptı bunu, kim yaptı?
Kesin Herobrine yapmıştır.
Herkesin izniyle Nob'u dövebilir miyim acaba?
Yani oğlum burada konu siz değilsiniz, bir susun arkadaşlar, bunlar beni delirtecek ya. Neyse bakalım. Evet ya, bunu kim yapmış olabilir ya?
Hayatım gördün mü nasıl ezdim onu, nasıl ezdim?
Evet, çok güzel yaptın ama seni bulurlarsa hapse atarlar.
He, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Olamaz, bir çözüm bulmamız lazım. He? Lan bu bebekler ne yapıyor burada? He, bu şeytan bebeklere suç atabiliriz.
Ama bunu nasıl yapacağız?
Sen orasını hiç merak etme. Hadi bakalım. Görürsünüz siz şimdi şeytan bebekler. La bebekler ne yapıyorsunuz?
İki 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 iki.
Sen çok korkunçsun Granny teyze. Evet harbiden çok korkunçsun.
Şimdi size korkuncu gösteririm, tamam mı? Okus pokus gidiyorsunuz. Heh, işte böyle.
Yan oyamaz bebek işçi de nereye gitti? Seni Herobrine amcalaya söyleyeceğim.
Beni kimseye söyleyemezsin serseri. Sizi de kaçırıyorum. Hadi bakalım gidiyorsunuz siz de.
Oyamaz yan oyamaz. Neye geldim yan ben böyle? Hı, bu tankta neyin nesi böyle? Tamam bakalım. Dedektif fakir iş başında. Ben şimdi tankın oraya gidip tankın etrafında ipucu arayacağım, tamam mı? Hiç merak etmeyin, bunu bulacağım ben eminim. Kim yapmış olabilir acaba? Şöyle hemen etrafa bir bakalım. Hı, lan, lan bebek işçi sen ne yapıyorsun burada? Merhaba fakir amca. Ya bu tank nereden geldi bu ya? Bebek işçi yoksa sen? Ya niye öyle bakıyorsun fakir amca, yoksa ben ne hayır ya? Eller yukarı, donlar aşağı, yakaladım fakir bey, suçluyu yakaladım. Ne? Ne diyorsunuz oğlum, siz ne suçlusu yan? Ben burada tankı gördüm ve koşarak geldim. Yalan söylüyorsun bebek işçi, hapse gidiyorsun. Ne? Fakir amca ne oluyorsun, yapma. Yapacağım tamam mı? Hiç kusura bakma. Bu tankı kesin sen sürüyordun Hello Nightmare, sen yaptın bunu. Efendim merak etmeyin. Şimdi onu hapse atacağım. Tamam bakalım memur bey. Bunu senden hiç beklemezdim bebek işçi. Hapse gidiyorsun. Fakir amca ne oluyorsun yapma, ben yapmadım diyorum. Ama kanıtlar öyle söylemiyor. Kusura bakma bebek işçi. Tamamdır. Arkadaşlar bebek işçi yapmış olabilir mi ya? Bilmiyorum. Evet evet kesinlikle o yaptı.
Ne diyorsun fakir ya?
Tankı bebek işçi sürüyormuş.
Ne? Fakir saçmalama kardeşim, bebek işçi nasıl yapsın bunu?
Yapmış işte abi, yapmış yapmış. Oyamaz abi ablalar beni suçsuz yere hapse attılar. Hepsi o Granny'nin yüzünden. Abi ablalar yorumlarda fakir amcaya masum olduğumu yazın. Ne oluyorsunuz, çok korkuyorum buradan. İnanamıyorum bebek işçi. Bunu senden hiç beklemezdim. Polis abiye polis abiye ben yapmadım, ne oluyorsun, çıkar beni buradan. Hayır olmaz. Suçüstü yakalanmışsın. Çok üzgünüm.
Fakir kardeşim, ben bebek işçinin bunu yaptığını inanmıyorum. Ve bunu sana ispatlayacağım.
Ya zengin abicim yapmış işte, ne sayıklıyorsun sen ya?
Bak ya, hala yapmış diyor. Şuna inanabiliyor musunuz? Arkadaşlar bunu ispatlamamız lazım. Bebek işçi asla böyle bir şey yapmaz. Ulan bebek işçi tankı nasıl sürsün? Ya doğru sürebilir çünkü o öyle icatları falan var ama böyle bir şey yapmış olamaz ya. Ha? O ne lan? Arkadaşlar şurada bir şey var böyle. Nereye gidiyor lan burası?
Merak etme hayatım, kimse bizi yakalayamaz.
Öyle diyorsan öyledir hayatım. Nasılsa bütün suçu bebek işçiye attık.
Ne? Onlar da kim lan? Arkadaşlar suçu bebek işçiye atmışlar. Arkadaşlar ben dayanamıyorum. Geleceğim buraya, bakalım ne varmış, kimmiş bunlar. Bebek işçiye tuzak kurmuşlar. Olamaz. Uf düştüm, bakalım kimler. He olamaz olamaz.
He, olamaz. Aşkım, aşkım burada biri var.
He?
Zengin.
Demek sizdiniz. Hello Nightmare, bunu siz yaptınız değil mi? Suçlusunuz. Herkese söyleyeceğim bunu.
Hiç kimseye bir şey söyleyemeyeceksin zengin.
Heh, sen mi durduracaksın beni?
Evet, o durduracak.
Okus pokus.
Beni böyle korkutamazsın lan. Ha, ulan, lan nereye geldim? Bismillah. Ulan nereye geldim ben arkadaşlar? İnanamıyorum. Ha, lan olamaz olamaz. Korkunç dev.
Bebeklerin yanına geç la.
Ee, tamam tamam geçer. Ulan siz ne yapıyorsunuz burada?
Zengin amca bizi kaçırdı. Ne oyusun? Bebek işçi hiçbir şey yapmadı. Ona iftiya atıyorlar.
Biliyorum biliyorum, inanamıyorum. Korkunç dev bizi serbest bırak.
Ula siz benim akşam yemeğimsiniz la.
Olamaz olamaz, ne yapacağız şimdi?
Oyamaz abi ablalay, ben buyda duyamam. Bir şeyler yapmam lazım. Suçsuzluğumu kanıtlamam lazım. Abi ablalay bir oyunu buymam lazım. Ama nasıl nasıl ya, buydan nasıl kurtulabileyim ya? Hı, yan bu ne? Abi ablalay bir tane kitap buydum buyda. İnanamıyorum, bu neymiş bakayım? Hı? Gizli sandıkta kazma var. Akıllıca kuyan bir dost. İnanamıyorum.
Neler oluyor orada?
E, bir şey yok, bir şey yok, sakin ol, bir şey yok, öyle kendi kendime konuşuyorum.
E, tamam bakalım, ben de makyajımı tazeleyeyim.
Tamam dayı, tamam dayı, tazeye sen tazeye. Abi ablalay gizli sandık diyor. Bir şeyler diyor. Şuylaya bir bakayım. Nerede oyabiliyor acaba? Şöyle bir bakayım. Yan işte buyda. İnanamıyorum, doğruyu söylemiş. Abi ablalay buylay çok sert oyduğundan buylay kıyılmıyor. O yüzden heyayda buylaydan başlayacağız. Şöyle bir kıyayım. Hmm, buraya tamamdır. Hop tamamdır. Oyamaz. Hmm, şöyle kıyayım. He, yan neye gidiyor yan bu yası? İnanamıyorum. Yan tarafa geçtim. Çok sessiz oyun, tamam mı? Tamamdır. Şimdi bu yayı da kıyıyorum. Hop şöyle. Hop. He, yan. Buz tabakasına geldik. E bu ne böyle? Yan gizli kapı. İnanamıyorum. Nasıl hapishane yan bu yası? Şuraya bakar mısınız? He? Şuraya da şöyle bakayım. Gizli geçit. Oyamaz buyda da. İşte tamamdır. Abi ablalay kuytuyduk. Hemen şöyle gideyim. İnanamıyorum. Ya bana kim yardım etti acaba? Çok merak ediyorum. Size bana kim yardım etmiş olabilir? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın, tamam mı? Yani bence kesin Fakir amca yardım etmiştir. Benim suçlu oymadığımı biliyor. Hemen şöyle giyeyim. Oyamaz. Şimdi nefesimizi tutacağız, tamam mı? Hadi bakayım. Hop yup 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 yup. Tamam dayı. Son anda çıktım. Hı, abi ablalay artık dışarıdayım. Tamam dayı, ben kazandım. Granny arkadaşlarımı esi yaymış olabilir. İlk önce onları kurtarmam lazım. Evet hadi bakayım iş başına. Abi ablalay Granny'lere tek başıma saydıyamam.
İşte şurada gördüğünüz sandıkta Hades'in asaları var. Onları ayırmam lazım.
Ya oğlum o büyüyü öyle yapmayacaksın ya.
Hades meşgul gözüküyor. Hemen gidip ayalım onları, tamam mı?
Ya kertenkele kuyruğu kullanacaksın diyorum sana.
Hadi bakayım. Abi ablalar hazır telefonla konuşuyor.
Ya oğlum bak ne diyorum sana, kertenkele kuyruğu, ondan sonra da kedi boku, kaplumbağa çişi, tamam mı?
Hemen şuradan ayayım. Hop işte burada. Hemen ayayım. Tamam da gidiyoruz. Hadi bakayım güye güye.
Bunları attım mı tam kıvamında. Ulan kapat lan kapat, bir şeyi becereceğin yok, kapat ya.
Evet, Granny'lerin gizli yeri işte bu yası. Hazır mısınız? Şimdi giyiyorum içeriye. Uyan biraz da tırsmıyorum değil. Hadi bakayım giyiyorum hop. İşte giydim. Oyamaz Granny'ler.
He? Sen hapiste olman gerekmiyor mu lan?
Evet, bu hapiste olması gerekiyor. Yoksa gerçek suçluyu buldular mı?
Hayır buyamadılar. Sizin yüzünden beni suçsuz yere hapse attılar. Bunun bedelini ödeteceğim size.
Olamaz, o asaları da nereden buldun?
Nereden mi buydum? Piyangodan çıktı diyeyim. Güye güye bakayım hop aydın mı?
<laughs> Hayır bak onu benden uzak tut.
Tamam canım tamam, uzak tutuyorum. Okus pokus bayta gelsin eğime hop. Tamamdır işte bayta buyda. Güye güye bakayım kıyani. Ay bakayım sana tamamdır. Tamamdır abi ablalay hayyettik. Hadi bakayım aşağıda kim varmış şöyle hemen ineyim. Yan zengin amca. Bebek polis nop. Bismillah yan bu ne böyle?
Ula bir akşam yemeği daha geldi ha.
Bebek işçi sen hapisten nasıl çıktın?
Yoksa masumluğun kanıt yandı mı? Hayır daha kanıt yanmadı ama kanıt yanacak. Bana bak dev, arkadaşlarımdan uzak dur.
La küçük böcek beni sen mi yeneceksin?
Demek öyle, beni hafife alacaksın öyle mi? O zaman bu ok yağmurunu hak ettin sen. Ay bakayım sana koca dev, ay sana bir ok yağmuru. Tamamdır, onu da mahvettim. Zengin amca iyi misiniz?
Biziz ama bir an önce buradan çıkmamız lazım.
Tamamdır tamamdır merak etmeyin. Fakir amcalaya masum olduğumu söyleyin tamam mı?
Merak etme ama çıkalım, burası çok korkunç.
Tamamdır ya, hayır ya yukarıda bir ışınlanma düğmesi var. Oraya basarsanız çıkarsınız. Ama ben bu asalarımla çıkabiliyorum gördüğünüz gibi. Hop tamamdır işte çıktım. Fakir amca, fakir amca merhaba ben geldim.
Ne? Bebek işçi? Yoksa sen hapisten mi kaçtın? Yetişin çabuk, mahkum hapisten kaçmış.
Fakir amca ne olsun öyle deme, ben bir şey yapmadım.
Bacaksıza bak, bir de yalan söylüyor. Yapmışsın işte, yapmışsın.
Madem bana inanmıyorsun tutuklu o zaman.
Orada durun bakalım.
He? Zengin amca?
Bebek işçi masum fakir, tamam mı?
Evet fakir amca, bebek işçi masum.
Kesinlikle fakir amca bebek işçi masum. Her şeyi Granny yaptı fakir. Ve sihirle bunu bebek işçinin üstüne attı.
Ne? Bu, bu, bu doğru mu?
Evet fakir amca bu doğru. Söylemeye çalıştım ama beni dinlemedin.
Be, be- bebek işçi, çok, çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Ben ne diyeceğimi bilmiyorum.
Önemli değil fakir amca. Sonuçta sen de isteyerek yapmadın bunu.
İnanamıyorum. Tamam, sana bir özür hediyesi olarak bir oyuncak alacağım, tamam mı?
Gerek yok ama sen bilirsin.
Bir de bir şey merak ediyorum. Hapishanedeyken biri bana not bıraktı. Ve bir dost yazıyordu. Kimdi o dost acaba ya?
Ee, şey, o dost bendim bebek işçi.
Ne? Herobrine amca sen miydin o? Çok teşekkür edeyim. Sen uyumasaydın oydan kurtuyamazdım. Ve zengin amcaları kurtayamazdım.
Biliyorum, senin en başından beri masum olduğunu biliyordum.
Ee, ben de biliyordum. Ben aslında Herobrine'den şüpheleniyordum.
Ya Nob amca senin ayağın takıysa Herobrine amcadan biliyorsun ya.
<laughs>
Hey ayağım bir de gülüyor. Tamam bakayım. Her şey ortaya çıktığına göre ben gerçekten şu an çok ama çok mutluyum. Abi ablalay, siz Herobrine amcanın bana yardım ettiğini tahmin edebilmiş miydiniz? Bunu da yorumlara yazın, tamam mı?
Ee, ne oluyor burada he? Ulan olamaz, kendine geliyor lan bu. Bu ölmemiş miydi? Ne ölmesi be sersem, tank çarptı diye ölecek miyiz? Sonunda kendime geldim. He, siz ne toplanmışsınız bana bakıyorsunuz ya, dayak mı atayım size? Ulan sabahtan beri senin yüzünden ortalık karıştı, ne diyorsun sen?
Bunu sana kim yaptı söyle bakayım.
Kim olacak? O Granny cadısı yaptı. Neyse beni bırakın. Ona dayak atmaya gidiyorum. Buraya gel Granny, buraya gel.
Arkadaşlar bu şehir iyice garip bir yer olmaya başladı ya, Allah Allah. Neyse bakalım, videonun sonuna geldik. Arkadaşlar sizden ve bebek işçiden özür diliyorum ya. Siz yorumlarda da yazmışsınız ama ben bir türlü göremedim. Meğerse bebek işçi masummuş. Umarım beni affedebilirsiniz.
Ben affettim bile. Fakir amca beni çok seviyor.
Tabii ki de çok seviyorum. Sizleri de çok seviyorum arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Videoyu sevdiyseniz hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsınız da videolardan daha çabuk haberdar olursunuz. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, güle güle.